Hazırız. Buyurun.
Abi nasıl geçti dava? Neler söyleyeceksiniz?
Her zamanki gibi. Dava her zamanki gibi savunanlar, saldıranlar, nasıl anlatayım? Yani şimdi en son e, madendeki iki yüz elli kurumda çalışanların ifadelerine başvurulmuştu. Hepsi şunu söylediler. Dediler ki biz daha önce maden işçisi nedir? Maden işçisi neyle çalışır? Bunu bilememişiz, öğretmemişler. Biz daha yeni yeni maden işçisinin nasıl çalışacağını, nasıl çalışacağını, nasıl madende üretim yapacağını yeni yeni öğreniyoruz.
Hı hı.
Daha önceden böyle bir şey rastlamadık da, öğretmediler de, eğitilmedik de demelerine rağmen, demelerine rağmen artık ben söylemiyorum. Hukukçu tabii arkadaşlarımız bunu kendi penceresinden bakmak suretiyle şeylerini savunacaklar. Ama yani yazıktır. Bu zamana kadar biz madencilik nedir bilmiyoruz diyen ifadelerin hiçbiri görmezden geliniyor, geliniyor. Ondan sonra Şimdi tabii bu yargı sürecinde daha devam ettiğim için bu konularda girmek istemiyorum bir vatandaş olarak.
Dava ertelendi herhalde yine abi.
Tabii uzak yok, kararı yirmi dört Mart'ta mı ne vereceklerini söylediler.
Karar ertelen.
Şimdi burada asıl mesele şu. Yani başıboş bırakılmış bir maden. İşlem yönergesine uyulmamış, her kimse kendi kafasına göre çalıştırılmış bir maden ocağı. Daha yeni yeni yönetmenlikler uygulanmaya başlamış.
Hı hı.
Yönetmenlikler uygulamaya başlamış. Maden işçisi diyor ki biz bunlardan haberimiz yoktur. Daha yeni yeni öğreniyoruz diyor.
Evet.
E şimdi bu vatandaşların geçmişteki idare bunu başaramamış. İşlem yönergesi aynı, çalışma sistemleri aynı ama yönetim farklı. Buradan çıkan sonuç şu. Demek ki iyi bir yönetimle bu madenin başına bu kaza gelmezdi. kırk üç tane de kırk üç tane de evladımız şehit olmazdı.
Şimdi abi sabah başladı herhalde. Ee, kaç e, saat kaç oldu şimdi? Bayağı uzun sürdü herhalde.
Bilemiyorum, bayağı uzun sürdü. Saat kaç? On buçuk olmuş. Sabahleyin saat işte ona doğru başladı. On buçuğa kadar. Mesele değil. İstersen sabaha kadar sürsün ama adalet tecelli etsin. Yani
Şey ne oldu abi? Mahkemede ne oldu şu anda? Neler yapıldı? Savunma şeyleri mi dinlendi?
tabii hani sanıkların olsun, ondan sonra savunma avukatlarının olsun, diğer avukatlar olsun, hepsi bunlar dinlendi bugün. Yani konu sadece bu kadar. Daha önce konular tekrar olmuş oldu bir nevi. Daha önceki konularda ne anlatılmışsa aynı şeyler açtılar sayfalarını, savunmalarını yaptılar. Yani olay bu.
Geçmiş olsun. İnşallah hayırlısıyla sonuçlanır.
İnşallah. Şimdi sen ne yapacaksın bu? Ben kendimi bir dinlemem lazım. Kötü çıktıysa
Ya o montaj yok. Hepsini değil.
<laughs>